Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar son gelişimizde tüy yolumu durmuştu arkadaşlar. Aradan 3 gün geçti. Bakalım barutun tüy durumu nasıl? Tavukların durumu nasıl? Hep birlikte bir bakalım. Evet arkadaşlar. Yolum işi bitmiş, tüyler çıkıyor. Böylelikle bu işten de kurtulduk sayılır. Bakın gayet güzel yiyebiliyorlar. Maşallah. Boyundaki tüyler çıkıyor. Barutun tam tüyleri çıksın. Ondan sonra yerlerini değiştireceğiz. Jiletin de tüylerinin çıkmasını sağlayacağız arkadaşlar. Kamerada belki görünmeyebilir ama çıplak gözle gayet güzel tüylenmiş. Sırtı biraz ufak tüyleri çıkmış. Boyundaki tüyler de büyümüşler. Havada acayip bir soğuk var. Birazcık kar yağmıştı. Acayip fırtına var. Kar da çiseliyor böyle hafiften. Gayet iyiler maşallah. Kümeslerine bakalım. Kümeslerinde durum ne? Aman şeylerini kırmışlar. Folluklar kırılmış. Yumurtalarda bir sıkıntı var mı? Folluğu mahvetmişler. 4 tane yumurtamız var. Bağlamıştık da ama fayda etmemiş. Ama kümesleri gayet iyi. Sıkıntı yok. Bunları bir çıkartalım. Şöyle çıkartmadık yine. Evet.
Tavuklarımızda herhangi bir sıkıntımız yok. Horozumuzda da yok. Vallahi iyi ki de almışız. Maşallah tavuklarımıza. Acayip bir fırtına var. Çok soğuk ya. Jiletleri çıkartalım biraz.
Evet, maşallah diyelim tavuklarımıza. Devam edelim. Bakalım bunların kümesinde ne var ne yok. Bunlar da gayet iyi. Sıkıntı yok kümeslerinde. Kümesler de temiz gerçi. Evet, yumurtlamışlar tavuklarımız maşallah. Evet, diğerleri de koru. İyi. Ama şu Nazlıcan'da sanki bir sıkıntı var gibi. Lan Nazlıcan canım. Lan Nazlıcan'ın da sıkıntı var. Nazlıcan'ın gözü yine şişmiş. İnşallah bu hastalık tekrar geri gelmez. Hemen bunun antibiyotik tedavisine başlayacağım. Evet. Nazlıcan hasta. Belli. Nazlıcan hasta olmuş. Ama diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok şimdilik. Şeyin de tüyleri çıkıyor sanki. Bu diğer kümese de 3 tane tavuğa takmışız arkadaşlar. Acayip bir fırtına var ya. Evet, Nazlıcan tedavisine hemen başlamam gerekiyor. Evet, hadi biraz toprakla falan oynayın. Hava çok acayip bir soğuk var. Kar falan. Şu anda çok az ama gördüğünüz gibi fırtına çok acayip bir fırtına var. Şöyle kümesin brandasında. Hafiften kar da yağıyor.
Hasta olmuş arkadaşlar, bakın şöyle gözüne şişmiş gözü. Evet, tedavisine başlayacağım. Acayip bir fırtına var. O da korkuyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu şekilde. İnşallah bu azıcık iyileşir. Kümesimiz rahat bir nefes alır. Bakalım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşçakalın.